Selam. Ben Furkan. Bugün sizlere aslında YouTube'da son anlarda, evet, <laughs> bir dakika, gözlüğüm benim bile dikkatimi dağıttı. O kadar büyük ki dikkat çekici ki. Her neyse. Bugün geçenlerde YouTube'da Crystal Castles'a dair birkaç video gördüm. Bir tane video gördüm Türk ama onu gördükten sonra bir sürü şey yaptım ve ben Crystal Castles'ı aslında bundan iki üç sene önce bayağı sıkı hayranıydım. Tekrardan bu hayranlığım canlandı diyebilirim o videoları görünce ve bununla ilgili bir video yapmak şey yaptım. Bilmiyorum, Türkiye'de çok fazla bilinmedik dersem yalan olur mu? Bence olmaz. Çünkü aslında çok bilinmedik ama bu TikTok'un da gelmesiyle işte editler falan o malum ne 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 ya da böyle e, bu gizemli videoların arkasına koyan müziklerin belki de, yani emin olun Crystal Castles'ın tüm hitlerini neredeyse hepiniz duymuş ve biliyorsunuzdur. Yani yüzde yüz eminim. Peki hiç dediniz mi abi bu şarkılar ne? Niye bu kadar depresifler bu şarkılar? Çünkü gerçekten ben bu şarkıları dinlediğimde hayatımda girmediğim depresyonlara ve girmediğim ikilemlere düşüyordum. Yani bunu anlatmak istiyorum aslında. Başlangıçta böyle sıkıcı bir şekilde tarih geçmek gerekirse iki bin altı yıl iki bin altı yılında aslında Kanada'da kuruluyor bu grup. Kanada'da Ethan Kate dediğimiz aslında piyanist, bu melodileri asıl çıkaran. Şimdi asıl çıkaran deyince de çok şey oluyor ama günün sonunda e, Crystal Castles daha çok melodi, melodileriyle ünlü, e, önde olan bir grup olduğu için aslında o melodilerin çıktığı piyanocu çocuk e, Ethan Kate. Ethan Kate Kanada'da çok ünlü aslında o sırada. Yani çok ünlü demeyeyim ama lokal çevrede ünlü. Yani bugün mesela Kadıköy'de tanınan bir mesela şey gibi düşünün. E, Şam gibi düşünün, anladın mı? Mesela Kadıköy'de Şam çok popüler. Aslında çok böyle ultra popüler bir insan değil ama Kadıköy'de kendi lokalinde çok popüler ve gerçekten peşinde düşünülen, düşünülen bir insan. İşte kızlar olsun, erkekler olsun her türde. Ethan Kate de bu tarz elektronik müzik yapan bir insan ve o zamanlar grubu da var. Ondan sonra bir gün şeyde aslında e, burada iki türlü şey var. Bir, Alice Glass'ın anlattığı şekilde var. Bir de aslında normal herkese servis edilen bir şekilde var. Ben Alice Glass'ın anlattığı şekilde gideyim. Herkesin anlattığını az çok biliyorsunuzdur. Yani çok bir aslında fark yok ama küçük farklar var. Bu ileride olan travmalara bir atıfta bulunacak. Alice Glass bu Ethan Kate'le bir partide tanışıyor ve Ethan Kate o zamanlar çok popüler olduğu için Alice Glass da büyük ihtimal, e, burada biraz kendi yorumum da var. O popülerliğin şeyine kapılaraktan işte aa Ethan Kate tarzında beraber yanında bulunuyor ve takılıyorlar aslında.
<clears throat> Fakat ondan sonra Alice Glass kendini e, buna takılırken bir gün bir anda Ethan Kate'in arabasında şey uyuyor halde buluyor ve uyanıyor böyle bir anda. Ne olduğunu şaşırıyor işte. Çok sarhoş, hiçbir şey hatırlamıyor. Ethan Kate'in arabasında ve burada Alice Glass on beş yaşında, Ethan Kate yirmi beş yaşında. Yani aralarında on yaş fark var. Abi direkt karanlığa girmesek mi ya? Direkt karanlığa girmeyelim. Dur, en baştan başlıyoruz. Bunlar tanışıyorlar ve bir e, kayıt alıyorlar ve bu kayıtları e, Ethan Kate'in demesine göre aslında Alice Practice, Alice Practice adında bir şey var, şarkısı var. Dinleyebilirsiniz. Ethan Kate'in demesiyle aslında bir deneme kayıtlarını Alice Glass'ın vokalini alıyor ve kendince bir şarkı yapıyor. Aslında yani bir ortada bir proje yok. Sadece deneme kayıtları ve deneme kayıtlarını alıp bir projeye çeviriyor. Ethan Kate kendini överekten anlatıyor ve bunu bir anda patlıyor ve bu şarkı patladıktan sonra Alice ve Ethan bir araya gelmek istiyorlar aslında çok mantıklı bir şekilde. Çünkü patladılar ve bunun geleceği olduğunu, olacağını düşünüyorlar. Her şey çok iyi gidiyor. Sonra bu şey bir isim ve bir grup kuruyorlar ve bu gruba bir isim buluyorlar ve bu grubun ismi Crystal Castles oluyor. Crystal Castles'ın geldiği yer aslında e, bin dokuz yüz seksen üç yapımı bir Atari oyunu. E, şarkıların melodilerinden işte sekiz bit melodilerden de aslında buraya bir atıfta bulunuluyor, yani o şekilde söyleyebiliriz. Ki Ethan Kate de aslında e, bilerek bu şarkıların notalarını kusursuz, kusursuz yapmıyor. Kusurlu yani aslında düşük pro-, prodüktörlük, yani düşük prodüksiyonlu sesler kullanıyor. Ethan Kate'in de kendi deyimiyle aslında bu işte kusursuzluk bir kusurdur aslında. Çok mantıklı. Biraz üzerine düşününce çok mantıklı bir şey. Yani aslında kusur da aslında mükemmeliyetin bir parçasıdır diyor. Grup adıyla aynı şekilde bir albüm çıkarıyorlar. Ve bu albümün sonunda ortaya manyak şeyler çıkıyor. Bir anda daha da albüm, yani Alice Practice patlamıştı, albümle beraber daha da patlıyorlar ve bir anda globalde ünlü olmuş oluyorlar. Alice Glass ve Ethan Kate. Ünlü oluyorlar ve turneler, konserler her yerde patlıyor. Patlamaların en büyük sebeplerinden biri de aslında Alice Glass'ın, e, bir gerçekten ikonik tarzı ve ikonik hareketleri. Bu ne demek istiyorum? Konserlerde yaptığı zaman, konser izlerseniz kadın öyle bir dans ediyor ki yani böyle gerçekten hiçbir şey umurunda gibi böyle, yani şu an bile açın videolarını izleyin veya kliplerini izleyin. Kliplerinde falan bile kendinizden böyle farklı bir şey görüyorsunuz. Yani bir insanın gerçekten hiçbir şey umursamayıp tamamen müziğe kaptırdığını görüyorsunuz.
Koreografi yok. Herhangi bir ritim yok. Belki ritim yok ama sadece eğleniyor ve bu insanların hoşuna gitti. Ve aynı zamanda Alice Glass yani böyle insanlar şey, samimi gözüktü diyelim. Çünkü çıkıyor sahneye, bayılıyor sahnede. İnsanlar bunu kurgu sanıyor ama aslında gerçekten bayılmış ve kalkıyor falan. Sonra milletin yüzüne atlıyor, düşüyor yere falan böyle kız. Düşünün yani çok zayıf bir insanın o enerjide ve vücudu zaten bitmiş, son enerjiye kadar kullanması çok tehlikeli. Ve o yüzden bayılıyor falan kız yani sahnede. Ama çok ikonik. Gerçekten çok ikonik. Gerçekten her şeyini veriyor. Gerçekten o depresifliği hissediyorsunuz. Dansında o depresifliği hissediyorsunuz ki ileride ki hikayeyi dinlediğimizde çok daha depresif olacağını anlayacaksınız. O depresifliği daha da iliklerinize kadar hissediyorsunuz. En azından ben öyle oldum. Her neyse, birkaç şarkısının hikayesinden fun fact verelim. Celestica adında bir şey, şarkı çıkarıyorlar.
As we fall into sequence, and we meet in our young.
Celestica şarkısı Ethan Kate'in deyimiyle bu tabi resmiyette yok. Böyle yani resmi bir şey yok bunun için. Kaynak yok. Tamamen Ethan Kate'in şeyi. Eminim ki bu arada gerçektir. Ben inanıyorum yani. Bu çok olası olmayan bir şey değil. Bir Kanada'da bir fabrikada e, bir adam intihar ediyor. Plast-, sıcak plastik havuzuna atlıyor ve intihar ediyor. Ve fabrika bu şeyi, üretimi durdurmak yerine o insan parçaları olan plastiklerle ürün üretmeye devam edip bunların satışını yapmaya devam ediyor. Ve Celestica da aslında bunun üzerine, bunu anlatan bir hikayeye sahip bir hikaye, bir şarkı. Hatta şarkının bir yerinde If I drown let me sink, yani eğer boğulursam bırak batayım diyor.
If I drown, let me sink.
E, buna bir atıfta bulunuyor. E, böyle bir fun fact verebiliriz bu şeylerle ilgili. Gerçekten depresif. Şarkıların hepsi depresif. Mesela bir şarkısının Untrust Us diye bir şarkısı var. Untrust Us'ta diyor ki senin için çok kötüdür diyor. Fakat günün sonunda şarkının adı Untrust Us. Yani birbiriyle çelişen ilişkiler var. Mesela şarkıların bir tanesinde Trade Comfort for Identity,
Trade comfort for identity. Drowning in canvases.
yani konfor için kimliğini takas et diyor. Bu ne demek aslında? Sen e, belki de olmak istediğin insan, olmak istediğin bir insan var. Fakat bu insan olursan ya toplum tarafından dışlanacaksın, ya parasız kalacaksın. E, günün sonunda çok güzel ve rahat bir hayat yaşamayacaksın. Bu kesin yani çok azınlıkta bir kesim değilsen yüzde doksan ihtimal ya da belki doksan sekiz ihtimal çok kötü bir hayat yaşayacaksın. Fakat I D, e, kimliğini kaybetmeyeceksin. İşte ya da kimliğini şey yapıp konfor alanı için insanlara daha şey yapmak için ki bu günümüzdeki insanların en büyük sorunlarından biri aslında. İstediği hayatları yaşayamamak. Çok tehlikeli.
Her neyse, yani bu tarz çok depresif ve insanı boğan şeyler var. Ve kötü zamanlarımızda bence gerçekten dinlenilmemeli yani. Gerçek anlamda bunu neredeyse hiçbir şarkı için demem ama mesela Crystal Castles'ı ben dinlediğimde gerçekten böyle diptesem daha da böyle dibe batıyorum ve sanki sonu yokmuş bir çukura batıyormuş gibi hissediyorum. Her neyse, konumuza girelim. Daha depresifleştirelim. Daha da dibine batalım bu şeyin. iki bin on dört yılında çok sürpriz bir şeyle Crystal Castles dağılıyor. Ve Alice Glass kendi yoluna devam ediyor. Alice Glass kendi yolundan devam ederken Ethan Kate başka bir vokalistle devam ediyor. Çok kişi Edith Frances. Edith Francis'i yanlış şey olduğunu söylemiyoruz. Nasıl desem? İşte Edith franches Alice Glass kadar iyi değil falan filan. Bence alakası yok. Hatta Edith Francis'in şarkıları Alice Glass'ın çok daha geçtiği yerler de var. Burada Alice Glass'ı aşağılamıyorum fakat Alice Glass sonrasında solo kar-, kariyer de yapıyoruz ve solo kariyeri çok çok standart, hatta standartın da altı. Yani ismi olmasa tutmayacak bir isim. Öyle söyleyeyim size. Yani Alice Glass ismi olmasa Crystal Castles'tan solo kariyerle başlamış olsa kesinlikle tutmayacak bir şarkılar. Yani burada objektif konuşacağım. Fakat tabii ki de yaşadıkları şeyini, bu yaşadıkları şeyi kesinlikle affedilir kılmaz. Sadece sanata bakarsak kesinlikle bu şeyin altında bir yerde Ethan Kate'in yeteneği olduğu bariz. Zaten bu maalesef ki dahi müzik prodüktörleri hep salak, böyle kafayı yemiş manyak insanlar, böyle psikopat insanlar çıkıyor gerçekten. Örnek veriyorum Kanye West, Diane Trevor, Ethan Kate, başka ne abi? Michael Jackson. Yani Michael Jackson çok doğru bir insan olduğunu savunanlar var. Lütfen. Yani herif çocuklarla beraber bir şatoda yaşıyordu abi. Bunun nasıl, ya bunu o zaman da nasıl kabul edildi? Şu an günümüzde nasıl savunuluyor yani? Konuyu dağıtmayalım. Edith Frances'le güzel bir kariyer yapıyorlar ve ben gerçekten şarkıların çoğunu çok seviyorum.
I'm afraid they're gonna find you, and there's nothing that I can do.
Edith Frances'in hele ki ya biraz şey çok ilginç. Çok ilginç bir şey. Edith Frances hayatta yok. Bakın gerçekten Edith Frances'e bakın. Hiçbir şeyini bulamıyorsunuz ya. Hiçbir şey. Ben Wikipedia'da araştırdım araştırdım. Bilmem ne, ChatGPT, ora bura her şey sordum. Yok abi. Edith Frances'e dair hiçbir, çok az bilgi var. Yaşını biraz az zor öğrendik. doksan beş doğumlu. otuz yaşında. Vay be, doksan beş doğumlular otuz yaşında oluyor. Çok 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 yaşlandık. Ben iki bin bir doğumluyum bu arada. Her neyse. Günün sonunda işte Edith Frances'i yeni vokalisti olarak inanıyor ve bununla beraber bir albüm yayınlıyorlar. Birkaç solo yayınlıyorlar ve çoğu kişi eski Crystal Castles'ın olmadığını söylüyor. Alakası yok. Bence albüm harika, sololar harika.
iki bin on yedide olay patlıyor. iki bin on yedide Alice Glass diyor ki bu işte tüm sa-, şey kadın ünlüler bir anda şey yapmıyor, işte Me Too kampanyası ortaya çıkıyor ve trajedik bir hikayeler ortaya çıkıyor bir anda. Bu güçlü erkeklerin ünlü kadınları aslında zamanında ezmesini artık insanlar ifşa ediyor. Korkmaktan kaçınaraktan. Alice Glass da bu hareketin bir parçası oluyor ve Ethan Kate'i ile alakalı birkaç hikaye anlatıyor. Bu hikayeyi de en baştan ben anlatayım. Kısaca on beş yaşında Ethan Kate ile tanışıyor. Alice Glass Ethan Kate ile başta kötü tanışmıyor benim anladığım kadarıyla. Fakat Ethan Kate bunu kullanıyor. İşte maddelerle, alkolle, bilmem neyle kızı habire baskılıyor, baskılıyor, baskılıyor ve kız da aslında bunun çok da kötü bir şey olmadığını düşünüyor başlarda yani. Çok da hep yapılan bir şey olduğunu düşünüyor. Çünkü bunlar ünlü falan diyor. Crystal Castles'da tutunca bu sefer o hayatın tek iyi giden şeyi Crystal Castles'da tutuluyor. Çünkü Ethan Kate'le kavga ederse, şey yaparsa bunun olmayacağını düşünüyor haklı olaraktan. Alice Glass da bastırılmaya devam ediyor ve aslında bunu da şarkılarına yansıtıyor. Ke-, şarkı kendi yazısında söylüyor. Yazısında bunu şarkılarına da yansıttığını söylüyor. Ve hatta Ethan Kate, e, o kadar manipüle ediyor ki, örnek veriyorum, sadece biz şey değil, bizi de manipüle ediyor. Mesela Alice Practice için ben ne dedim? Aslında bir s-, ses kayıtları demosunu alıyor ve gidiyor şarkı yaptığını iddia ediyor ama aslında Alice Glass'a göre bu böyle değil. Alice Glass'a göre birkaç demosunu Alice Glass'a veriyor. Ses, bir şeyler yazıp seslendirmesini istiyor. Alice de bunu yazıp seslendiriyor veya gerçekten bir proje olarak ne seslendiriyor ve bunu yolluyor. Ethan Kate de Alice Practice'ı yayınlıyor. Tabii ki de üzerine oynama yaparak ama günün sonunda, e, mesela burada Al-, Ethan Kate'in dediğine göre işte ya Alice aslında şarkı yapmadı da orada şarkı deniyordu. Ben aslında aldım onun şarkısı. Ben aldım aslında onun sesini den. Alice Glass'ı böyle daha böyle değersiz göstermeye çalışıyor yani, anlatabildim mi? Ve günün sonunda aslında Alice de bu yalanlara kendini böyle inandırmak zorunda kalıyor ve kendini kü-, böyle hep düşük görüyor, hep böyle küçük görüyor. Ve mobbing uğruyor. Günün sonunda bu olaylar patlıyor. iki bin on yedide bu olaylar patlıyor. Bir dava açılıyor. Davada şimdi objektif konuşursak, e, Ethan Kate'e birazcık para cezası şey yapılıyor. Bu yüzde yüz haklı bulunsa böyle bir şey olmaz bu arada. Sadece da şeylerin belli bir kısım haklı olduğu için bir Ethan Kate biraz para cezası alıyor fakat olaylar olay bir kesin kanıt olmadığı için Ethan Kate suçlu bulunmuyor. Alice Glass yani iki tarafta bir, bir şey yapmıyor. Birazcık para cezası, o da çok düşük bir meblağ yani. Günün sonunda iki bin on yediden sonra Bitiyor. Ethan Kate yok. Edith Frances yok. Alice Glass şu an devam ediyor. Pek insanlar umursamıyor. Daha çok Crystal Castles şarkılarını canlandırdığında böyle bir heyecanlanıyorlar. Solo yaptığı şarkıları ben hiç bilmiyorum. Birkaç kez dinledim. Yok, hiç sarmıyor yani. Ki zaten çok da popüler şarkısı yok diye biliyorum solo yaptı. Fakat benim merak, ya bazıları diyor ki işte Reddit'te falan birkaç kişi işte Edith Frances ve Ethan Kate beraber şeye çekildiler. İşte inzivaya beraber yaşıyorlar falan. Ee, bilmiyorum. Ben şöyle kendi yorumuma gelecek olursak kesinlikle böyle şeylerin yaşandığını düşünüyorum. Çünkü hem Ethan Kate'in, ya düşünüyorum o zamanki psikolojisi işte o hani klasik işte abi ben ünlüyüm işte bilmem ne falan kafasında takılıp gerçekten on beş yaşında bir kıza öyle şeyler yap, yapmış olabileceğini düşünüyorum. Ve tipinden ve şeyinden ve Alice Glass'ın anlattıklarından yazılır. Ya yazının gidişatı gerçekten bana çok mantıklı ve gerçekten doğruyu yansıttığını düşünüyorum. Günün sonunda merak ettiğim tek bir şey var abi. Bu iki kişi nerede? Ethan Kate ve Edith Frances. Nerede abi bunlar? Dediklerine göre Edith Frances, ya Crystal Castles dağıldı ama Frances'in Instagram'ında hala Crystal Castles var. Yani ayrılmamış. Yani mesela bazıları şey falan diyor işte bazı haber sitelerinde yani hiçbir şeye dayanmadan işte Edith Frances bu olaydan sonra Ethan Kate'den ayrıldı. Yani alakası yok. Adam hala P, şey pro, Instagram'ına girin. Zaten böyle kocaman bir post var. O da Ethan Kate, şey, Ethan Kate, Ethan'la Frances'in fotoğrafı. Bana kalırsa da gerçekten o bazı teoriler gibi bunlar ikisi beraber bir yerde bence yaşıyor. Ethan Kate bence gerçekten bunları yaptığı için pişman. Bilmiyorum gerçekten pişman mı ama bence pişman oldu ve inzivaya çekildi. İşte gerçekten pişman oldu. İşte Edith Frances'le belki bir romantik ilişkileri var. İşte beraber birbirlerini pişpişliyorlardır. Ama keşke şeyler çıkarsa ya, ne bileyim ben dinlerdim. Abi bilmiyorum ya, bu şarkıcılar niye böyle Kanye'yi savunuyor? Kanye'yi de savunmak çok zor. Anladın mı? Bunları savunamıyor çünkü o kadar beter şeyler yapıyorlar ki gerçekten savunulacak bir tarafları yok. Yani boykot mu edelim abi? Ne yapayım? Kaçak dinleyeyim. İndireyim YouTube şeyden M P üç dönüştürücüden indirelim. Kaçak mı izleyelim ne? Neyse dostlar, bugünkü hikaye bu kadardı. Crystal Castles böyle bir acı ama tatlı. Ya gerçekten kendine has bir tarzı var yani. Kesinlikle albümlerini dinlemediyseniz dinleyin, fullleyin. Aralarından inanın bilmediğiniz şarkılar çıkacak ve hoşunuza gidecek şarkılar kesinlikle olacaktır ama kötü dönemlerinizde dinlemenizi önermem. Kötü dönemlerde bayağı çökertir insanı. Çift gözlük takıyorum değil mi? Wow. Kapattık.